Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Bandicam nasıl kurulur arkadaşlar, bunu yapacağız arkadaşlar. O zaman hemen videoyu
Arkadaşlar hemen Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Chrome'dan şu site arkadaşlar, Bandicam indir yazınca arkadaşlar çıkıyor. Sonra iniyorsunuz iniyorsunuz buna basıyorsunuz arkadaşlar. Birinci ben hemen indirdim arkadaşlar uzun sürmesin diye. Bu da uzun değil, kısa bir video olacak. Açıyorum arkadaşlar. Şimdi tamam, evet diyorum arkadaşlar. Burada işimiz bitiyor. Şurayı kapatayım. Ok diyoruz arkadaşlar. İleri e, kabul ediyorum diyorsunuz arkadaşlar. İleri. Ben kur demeyeceğim arkadaşlar. Ben çünkü kurulu. Sonra ben şöyle vazgeçtim arkadaşlar. Hemen şimdi Bandicam ayarlarını göstereceğim arkadaşlar size. Ee, arkadaşlar böyle girdik buraya. Şu an ben video çekiyorum arkadaşlar Bandicam'den. Ee, arkadaşlar ee, nerede? Ha. Mesela ana sayfada şöyle arkadaşlar şeyler var. Başlayayım. Böyle tam ekran, ne bileyim arkadaşlar, böyle küçük seçiyorsunuz ekran. Bu da belli boyut tam ekran arkadaşlar. Bu da e, F P S oyunları için arkadaşlar. F P S oyunlarında direkt arkadaşlar oradan yukarıdan şöyle başlatmak, tam ekranda böyle başlıyorsunuz. F P S oyununda F on iki tuşuna basınca arkadaşlar başlıyor. Bu da hem de direkt kendi kameranız varsa arkadaşlar kameradan başlıyor. Kameradan kendiniz çekiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi genele gireceğim arkadaşlar. Bu da Bandicam pencere, yani böyle başlattığında falan filan bunları geç arkadaşlar. Mesela nereye atsın diyor bunu. Nereye atabilir? Ben de ayarlar arkadaşlar oraya. İstediğiniz yeri seçersiniz hangi klasör açacağını. Sonra kayıt, e, kaydet dur açık olsun arkadaşlar. Duraklat kısa açık olsun. Fare imlecini, imlecini göster açık olsun. Bu kalsın. Size web kamera varsa onu da yapın. Ben de web kamera şu an yer alıyor arkadaşlar. Mesela kısa tuşu arkadaşlar başlatmak için F on iki, e, Shift, e, Shift F on ikide durdurma arkadaşlar. Gene F on ikiye bastığınızda video kapanıyor arkadaşlar. Ee, başka görünüme geldim arkadaşlar. Kısa yol tuşları F on bir, e, ekran tamamlama tıklayın arkadaşlar. Bunu da tıklayın arkadaşlar. Bunlar kalsın arkadaşlar. Bilgi bura boş arkadaşlar. Ee, başka ha. Arkadaşlar fare imleci falan var. Onları nereden gösterebilirim? Ee, mesela şuradan genele gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar, e, arkadaşlar kardeşim geldi. Hmm, bakalım.
Neredeydi arkadaşlar o ayar? Bulamadım. Şu an o ayarı arıyorum. Yani video ayarlarındaydı. Arkadaşlar ses. Sesi hemen şey alın arkadaşlar. Buradan mikrofon mikrofon alacaksınız arkadaşlar. Varsayılan ses de mikrofonu alacaksınız arkadaşlar. Bunu da hoparlörü alın arkadaşlar. Sonra tamam, aynı şeyler bunlar arkadaşlar. Ondan sonra ayarlarından çıktık. Web kamera varsa arkadaşlar buradan basıp ayarlayabiliyorsunuz kameranızı. Videoda yer alsın diyorsun. Böyle tıklayın alacaksan. Burada bende iki tane kamera var. Bir bilgisayarın kamerası, bir de benim kendi kameram arkadaşlar. Ben onu kullanıyorum şu anlık. Ondan sonra fare gözüksün mü diye. Mesela vurgu ekliyor arkadaşlar. Bu fare imlecini göster bende açık. Fare efektlerini ben pek kullanmıyorum arkadaşlar. Şöyle şey. Ondan sonra vurguyu göstereyim. Bu arkadaşlar. İşte bunlar da şeyler. Buraya geç. Logo. Bunu da geç. Bunu da geç. Arkadaşlar video bu kadardı. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.